Evlilikte yapılan en büyük hatalardan biri ne biliyor musunuz? Eşinize kısmi destek vermek. Elini tutmak yerine parmağını tutmak. Ucundan tutmak. Evliliğin köşesinden tutmak. Evliliğin ucundan tutmak. Bu evliliğinize yapacağınız en büyük kötülük. Eşinizin gözlerine bakın. Ellerinden tutun. Kalbinden tutun. Ona desteğinizi hissettirin. İşte bu sevginizin gerçek görüntüsüdür. Sevginin gerçek görüntüsü nedir diyenlere, sevgi soyuttur diyenlere, sevginin gerçek görüntüsü gönülden ve yürekten verilen destekten geçer. Onun elini kalbiyle tutmaktan geçer. Onun elini gerçekten tutmaktan geçer. Sevginizi göstermek istiyor musunuz? Onun elinden tutun. Güçlü tutun. Yürekten tutun. Hissederek tutun ve tuttuğunuzu hissettirin. İşte tam böyle. İşte o zaman sizin evliliğiniz güçlü bir evlilik. İşte o zaman yıkılmaz bir birliktelikten bahsediyoruz. İşte o zaman biz olmaktan bahsediyoruz. Şimdi odaklanın. Eşinizin gözlerine bakın ve yürekten destek verin ve verdiğinizi hissedin ki hissettirebilirsiniz. İşte böyle. İşte böyle.